Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz, değil misiniz? Karşınızda olsa ne sorar veya ne isterdiniz soracağız. Bakalım belediye ile ilgili neler söyleyecekler. Hep beraber izlemeden önce İstanbul Times TV Facebook hesabımızı da takibinize alırsanız memnun oluruz. Çünkü birçok yeni videomuzu orada yayınlıyoruz. İyi seyirler. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz, değil misiniz?
Uzaktan tanıyorum. Küçük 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 tamirat, tadilat bunlar şey değil ki, çözüm değil ki. Hayır.
Ne yapılmalı? Esenyurt neye ihtiyacı var Esenyurt'umuzun?
Esenyurt'un özellikle park alanları, yeşillik alanları çok büyük.
Bırakıldı mı? Hepsi Maraş'ın mı?
Vardır, vardır. Yapılacak yerler vardır.
Vardır. Yani onlar olması lazım.
Vardır, vardır. Tabii ki vardır. Olmaz mı?
Park ve yeşil alan.
Çareler tükenmez demokrasilerde.
Eyvallah.
Kesinlikle.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Ya tanıyorum, çok da iyi bir adam, çok güzel çalışıyor. Şimdiki belediye başkanı.
Memnunsun.
Tabii Kemal Deniz Bey çok temiz bir adam.
Bir şey sorar mısın karşında olsan?
Vallahi Kemal Bey selam. Yani buradaki herkes selam söylüyor. Türkiye'nin bütün insanlara selam söylüyorum.
Selam. Efendim Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetinden memnun musunuz, değil misiniz?
Memnunum. İşte gördüğün gibi normalden ortalığı iyi görüyoruz yani şu an.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz, değil misiniz efendim?
Tanımıyorum.
Hizmetler nasıl? Temizlik, çevre.
Ya gördüğünüz gibi ortalık berbat yani.
Memnun muyuz? O zaman memnun değil mi? Memnun ne yazalım?
Memnun değil.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz, değil misiniz efendim?
Deniz Bozkurt Bey gerçekten çok iyi bir insan. Kendisine minnettarız. Şu anda yapmış olduğu hizmetlerden herhangi bir sıkıntı çekmiyoruz.
Bir şey sorar mıydınız karşınızda olsaydı? Soru, istek, talep.
Şöyle talebimiz olurdu tabii ki de. Yani biliyorsunuz burada çok yabancılara var, Suriyelilere var, göçmenlere var.
Göçmenler.
Tabii burada çalışmalar yapılıyor ama tabii belediyenin işi değil ama hani onlar da en azından buraya bir güvenlik koridoru kurarlar, ne bileyim bir şeyler yaparlar yani.
Onlar hükümetin işi, belediyenin işi değil.
Ben kendisinden aynen öyle.
Göçmenler eline geliyorsa yapsın diyorsunuz. Çok teşekkür ederim, saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz, değil misiniz?
Tanıyorum, hizmetlerinden de memnun değilim.
Ne eksik abi?
Değilim abi, yani yapamıyorlar. Yani mesela devlet hastanesinin orada 10 yıldan fazladır sürüyor. AK Parti döneminden beri biliyorum.
Ne eksik?
Hala yol var. 500 metrelik bir yolu bitiremediler. Dere yolunu bitiremediler.
Belediye mi yapacak?
Yani kim yapacağını bilmiyoruz. Biz belediyeden bekliyoruz.
Yol bitmedi.
Yani memnun değil.
Memnun değilsin. O yolu yap derdin.
Açıkçası pek fazla tanımıyorum, araştırmadım da.
Hizmetler nasıl abi?
Ya hizmet konusunda iyi de değil, kötü de değil. Yani orta şekerlerini yapabileceği, her başkanın yapabileceği bir şeydir.
Orta şeker. Bir şey sorar mıydınız karşınızda olsaydı, burada olsaydı? Bir şey isteğiniz, sorunuz olur muydu?
Ya açıkçası benim şu anda ben yüksek mercilere ulaşmak istiyorum.
Sorabiliriz.
Benim depremle, tsunami ile alakalı projelerim var ama depremle ilgili, 4 doğal afetle ilgili yangın, tsunami, deprem ve radyasyonla alakalı projem var.
Ne var abi? Söyle burada.
Tanıyorum derken isim olarak biliyorum.
Yani biliyor musun?
Göleli.
Neydi ismi?
Kendisi Kemal Bozkurt mu?
Evet, Kemal Deniz Bozkurt.
Ha. Ama hiçbir Esenyurt olarak, vatandaş olarak hiçbir faydasını görmedim. Neyini temizliğini yapmış?
Tertemiz.
Bura temiz, gel bir benim mahalledeki çöplere bak. Temizlik bu mudur ya?
Memnun değilsin.
Değil.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Esenyurt tanıyoruz. Bazı birlikte hatta toplantılara katıldığım var.
Nasıl hizmetler efendim?
Yani memnunum, yani memnunum.
Memnun.
Hizmetlerinden memnunuz. Evet.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben de teşekkür ederim.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Vallahi Kemal Deniz Bozkurt'tan da memnun değilim abi.
Ne eksik mesela?
CHP verdiğime göre. Kuruçeşme'de oturuyorum ben, Esenyurt Kuruçeşme'de. Bir minibüs geliyor sabah, inan ki binemiyoruz. Ablalardan...
O direkt belediyenin hizmeti değil. Belediyenin direkt çöp, temizlik. Mesela o direkt belediye girmez. O trafiğe giriyor.
Evet abi.
Belediyenin direkt eksik bir şey var mı? Bir şey soralım dedim başkana.
Vallahi abi. Başkanla yüz yüze görüşüp dertlerimizi anlatmak isterdik. Mahalleli olarak birçok sefer kesinlikle bir tek biz değil ki herkesi dinlesin.
O zaman mahalleye gelsin, sizi dinlesin.
Halkı dinlesin abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Vallahi hiç tanışmadım ama benim patronumun çocukluk arkadaşıymış. Hiç tanışmadım.
Hizmetleri nasıl efendim?
Valla hizmet olarak ben Örnek Mahallesi'nde oturuyorum ama.
Eksik var mı yok mu yani? Mesela memnun muyuz değil miyiz?
Valla ben memnunum.
Biz anket öyle. Memnunsunuz. Selam olsun buradan.
Temiz bakın. Selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica
Evet.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun.
Kemal Bey tanıyoruz. İyidir, idare ediyor. Şimdi şöyle bir şey var. Evet, Kemal Bey çalışabilirdi. Şimdi ilk önce sistem şuydu. Başkan sistemi vardı. Belediyelerde başkan sistemi vardı. Belediyelerde başkan sistemi ne vardı? Son söz başkan söylüyordu.
Tamam. Yine öyle.
Ve bu başımızdaki büyük parti o kalktı ki şey yaptı. Bu defa da sistemi şeyden aldı, başkandan aldı, meclise verdi.
Öyle mi diyor?
Son sözü meclis üyeleri veriyor.
Ha.
Bu meclis üyeleri çoğunluk genellikle AK Parti'de iktidarda olduğu için başkanlar bir şey yapamıyor. İmza gittiği anda hemen fes. O yüzden belediye başkanları bir şey yapamıyorlar.
Eli biraz
Dedi tabii ki hem büyükşehir öyle hem Esenyurt değil. Türkiye geneli tüm başkanlar genellikle meclis üyeleri ondan olduğu için bu defa meclis ilçeyi değil de ile atıyor.
başkana vermiyorlar. Çok teşekkür ederim.
He, tabii ki öyle efendim, eyvallah.
Saygılar sunarım.
Vallahi belediyede bir işim olmadığı için bir şey diyemiyorum. Çalışıyordur kendine göre yani.
Değil mi? Temizlik, çöp.
Temizlik konusunda iyidir ya, bilmiyorum.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Murat Bey dedim.
Yok, Esenyurt Belediye Başkanı.
Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Bey'le değil de onun amcasıyla, dayılarıyla iş yaptım.
Kemal Deniz Bozkurt.
Aslında çok
Nasıl? Başkan hizmetinden memnun musun hizmetini?
valla gayet güzel.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
İyi, kolay gelsin.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Memnun değilim. Çok eksik var abi. Devlet hastanesinin oradaki kaç neredeyse 2-3 senedir.
Yok.
Orası daha hala aynı biçimde.
Belediye mi yapması gerekiyor?
Belediye yapıyor. Esenyurt
Efendim sorabilirim.
CHP'nin elinde değil mi?
Efendim Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Ben tanıyorum Kemal Deniz Bozkurt. Konuştuğumuz da var, merhabamız da var. Tek Esenyurt'un eksiği zaten olayları görüyorsunuz. Biraz eğitimsizlikte biraz göç olan, mesela adam Pendik'te, Bağcılar'da kira ödemiyor, evini alıp Esenyurt'a getiriyor. Akrabalar burada getiriyor. Yabancılar böyle kaçaklar çok fazla. Gece mesela 9'da 10'da çıkarsan karabalıkta geçen sabah kimse yok. Emniyet alıyor ya. Sabahları kimseyi bulmuyorsun ama akşam burada geçinemiyor.
Göçmenler çıkıyor ya, öğrenmişler artık.
Çok çok evet biliyorlar yani 9'da sonra kontrol yok. Bir de mahalle temizlikleri biraz. Şimdi Sultaniye Mahalle dediğimiz bir tane var. 2 tane adam orada çalışıyor.
Yeter.
Yaklaşık 70 bin insan ya. Karakocan bir ilçedir. Bir mahallede 10 tane temizlik görevlisi çalışıyor. Adam gelişi güzel çöp atıyor. Zabıtalar tarafında fazla denetim yok. Çöp orada 50 metre kalmış, adam burada poşetini indiriyor.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Memnunum.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Valla Kemal Bey'i eskiden de tanırdım. Yok, Kemal Bey'in öyle hizmetleri olmadı. Kendisine de oy vermişim ama öyle hizmetleri olmadı.
Mesela ne eksik? Ne yapması gerekti yapmadı?
Ya ne yapması lazımdı? Yani birkaç kere ufak yerlerde mesaj olarak attık. Ayaküstü de yakınlarına bildirdik. Birçok yani yolların bakımı, temizliği, eksiklik var.
Eksiklik var. Çok teşekkür ederim.
AKP'de vereceğim anlamına da gelmiyor bu.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Esenyurt Belediye Başkanı'nı elinde tanıyorum. Güzel bir insan, değerli bir insan, şahsiyetli bir insan. Lakin fazla becerikli değil.
Hizmeti yok.
Yok.
Ne eksik? Karşında olsa bir şey sorar mı? Abi size gel.
Yani ne eksik?
Mesela temizlik mi, çöp mü?
Artısı yok ki eksiği olsun.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim.
Saygılar sunarım.
Ama abi bak şimdi sen burada canlı yayın değil bu.
Video yapıyoruz efendim. 3 video. Yok.
Burada benim senin işine gelmediği zaman tak onu kesiyorsun.
Abi ben gazeteci.
Hükümetin ayağına vurursam direkt yayınlarsın. Ama vurmadığım yok, ben seni tanıyorum.
Benim öyle bir... Abi sen benim kim olduğunu bilmiyorsun.
Ben senin kim olduğunu gayet iyi biliyorum.
Hayır bilmiyorsun.
Seçimde 3 yıldır 2 yıldır seni hep takip ediyorum. Hükümetin bak hükümetin tarafını konuştuğumuz zaman sende yok.
Eyvallah.
Ama karşıtını konuşursam yayınlayamıyorsun abi, yayınlamazsın.
Abi konuş bakalım yayınlayacak mıyım yayınlamayacak mıyım? Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Tanıyorum, hizmetlerinden memnunuz. Çöp konusunda şikayetçi. Evet, evet, evet.
Çöpleri toplasın.
Toplasın.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun.
Abi biz avcılara bağlıyız. Avcılara bağlıyız.
Burayı bilmiyorsun.
Burayı biliyoruz. Devamlı gezmeye buraya geliyoruz. Biz ya burada da onlara da hizmeti yok abi. Allah için konuşacak. Hizmeti yok.
Çok teşekkür ederim.
Daha bir taş koymadı bu şeyde bak buraya.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Doğruya doğru konuşacaksın. Eğri eğri.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Esenyurt ben Kemal Deniz Bozkurt Bey, belediye başkanımız. Vallahi şu an itibariyle konuşuyorum. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Tabii herkesin hizmeti aldığı hizmet ve görüşü farklıdır. Benim açımda kötü değil.
Vallahi hiçbir bilgim yok. Yani ne iyi diyebilirim ne kötü diyebilirim.
Yeni geldim daha izliyorum.
Evet, kötü de desem günahını almış olurum. İyi de desem bilemem, bilgim yok.
Çünkü bilgim yok.
Ben
Buralı değilim.
Nereden geldik abi?
Ben Samsunluyum.
Selam olsun Samsun'a.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Kolay.
İçin.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyoruz, evet.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Bir daha söyleyin. Göremeyen kulak.
Göremeyen gözümüz, duyamayan kulağımız olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi iyi diyelim, yalan mı söyleyelim?
Doğru söyle.
Doğru söyleyelim, o zaman iyi değil.
Evet. Sizden önce birisi dedi ki lokantalar dolu, AVM'ler dolu, çarşı pazar dolu.
Evet.
Para olmasa kim buraya gidiyor dedi. Ne dersiniz ona?
Aa.
Para var dedi herkes dedi. Yalan söylüyorlar iyi değil diyenler dedi. İHA, SİHA, köprü, yol, baraj, ülkemiz uçuyor dedi. Öbür söyleyenler boş konuşuyor dedi.
Onlar borç, yap işlet devret.
Öyle mi? Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Bozkurt. Ben emekli olduğum seneydi. Seçim oldu, seçildi. Ben gittim memlekette bir 4 sene kaldım, geldim.
Mardin'de mi kaldınız?
Yok, Urfa'dayım ben, Şanlıurfalıyım. Kaldım geldim, pek bir şey değişmemiş. Çok şey vaat etti ama.
Memnun muyuz değil miyiz? Ne yazalım?
Vallahi halk, yakın çevreler elbette memnun olur. Otlananlar, çöplenenler, yağlı ekmek peşinde olanlar memnun olur.
Siz?
Bulamayanlar, acı insanlar da feryat eder.
Siz hangi taraftasınız?
Ben her türlü haksızın karşısındayım ben.
Yakın ekibinde misiniz? Her O zaman bu konuda kararsız zaten.
Benim yerim bu.
Deniz Bozkurt.
Hayır.
Başarısı mı başarılı mı?
Ben başarılı görmüyorum.
Esenyurt Belediye Başkanı hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim.
Çok ne eksik?
Ya şimdi baktım hiçbir projesi, yeni proje yok yani. Hiçbir
Hizmet yok, memnun değilsin, teşekkür ederim. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Yok değil. İşte diyorum ya sana, benim dükkanı bir hafta önce yıktı. Burada şey caminin yanına diyelim.
Kaçak mıydı?
Kaçak değil, kaldırmada kadrolu zamanda yapmıştım. Ama vergi para mara vermiyordu gerçekten de. Adam bir ay iki ay müsaade verir de eşeler malları satarız diyelim.
Müsaade vermediler.
Vermediler, yıktılar, şimdi eşeler evde kaldı diyelim.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Tanıyorum. Kemal Deniz Bozkurt. Hizmetleri mi? Vallahi hiçbir hizmetini görmedim de.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyorum ama puan verirseniz %50.
Yarı yarıya.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Abi ekonomi şu an kötü. Ekonomi cidden Yo, ekonomi kötü.
Diyenler var.
Ama beni şu an dinle abi. Ekonomi kötü ama CHP'nin gelmesin de abi. CHP gelmesin de ekonomi böyle olsun.
Niye CHP ne yaptı sana?
Abi CHP'nin bu ülkeye bir ton zararı var. Bak ben milliyetçi bir insanım.
Ne var mesela? CHP 73 yıldır tek başına iktidar oldu.
Abi iktidar olmam. CHP'nin zamanında yaptığı şeyleri siz biliyor musunuz? CHP'nin zamanında yaptığı şeyleri herkes biliyor.
Ne yapmış CHP?
Ben milliyetçi bir insanım biliyor musun abi?
Tamam.
Şu an ben bunu sokakta bir tok gördüğüm zaman gurur duyuyorum.
Tok gördün mü hiç?
Çok tok gördüm abi.
Nerede gördün?
Şu an git Bahçeşehir'e en az bir 10 tane tok görürsün. Ben şu an gurur duyuyorum yani tokun çıkmasından dolayı.
Tamam.
2 sene içinde Türkiye Amerika'ya geçecek. Sen gör.
Öyle mi?
2 sene içinde ekonomi düzelecek.
Türkiye Amerika geçecek.
Evet, Türkiye Amerika.
Neye güvenerek söylüyorsun bunu?
Abi 2 sene içinde geçecek. Cumhurbaşkanı her şeyi yapacak. Ben buna inanıyorum. CHP'nin bu ülkeye gelmesindense parti ülkenin anasını ağlatsın. Ben bu kadar diyorum. CHP gel.
Peki CHP kurmuş bu ülkeyi.
Abi CHP ülkeye koymuştu abi. Ben hiçbir zaman CHP'li değilim. Ben Kemalist bir insan da değilim. Ben sonuna kadar Osmanlı torunuyum. Bunu da her yerde söylerim yani.
Bir dolar ama bir dolar 27 lira. Nasıl Osmanlı torunu oluyor? Osmanlı'da bir dolar çeyrek değildi. Atatürk zamanında 1 liramız 2 dolar yapıyordu.
Atatürk zamanında bu zaman bir mi? Nasıl yani amca?
CHP mi yiyecek?
CHP değil amca.
CHP'liler mi yiyecek? Git lan ya.
CHP nereye şer?
Gel konuşalım.
Amca. Sen şu an emekli maaşı alıyor musun?
CHP bir şey yapmamış diyor.
Bak beni
Ne yapmıyormuş?
CHP ne yaptı bu zamana kadar?
CHP iktidara mı geldi? Konuşuyorum boş boş. Konuşma be, geç şuradan. Manyak herif.
73 yıldır gelmemiş CHP.
Hiç ya. Boş boş konuşuyor.
Niye kızıyorsun?
Yiyen kim?
Gence anlat anlat, kızma gence.
Ne anlatacağım ya öyle ona.
Kızma gence.
Bu adam olmasa biz şu an yoktuk.
CHP olsa git lan sen de.
Vallahi yoktuk.
Git lan şuradan.
Vallahi yoktuk ya.
Bok herif. Her tarafı sattı yedi.
Hangi adam yoksa yoktun sen?
Daha hala.
Allah mı o?
Recep Tayyip estağfurullah abi, Allah değil haşa. Yok abi, ben sonuna kadar milliyetçi bir insanım. Ben her yere bak pahalılığa bir lafım yok.
Milliyetçi bir şey dediğimiz yok.
Şu an insanlar aç. Bak ben buna bir laf, şu an insanlar aç abi.
Oyu kime vereceksin?
Ben oyumu Recep Tayyip Erdoğan'a veriyorum sonuna kadar. Açılan insan ona Esenyurt Başkan'dan memnunum abi.
Esenyurt Başkanı mı?
O konuda bak lafım yok. 2 sene içinde Türkiye abi 2 sene içinde Türkiye Amerika'ya geçecek.
Neresinde o? Kanal İstanbul bölgesinde orası. Onlar vermiyorlar ki. Geçmese bu videoyu yayınlayacağım.
Yayınla abi. Ben bu videoyu da izlemek istiyorum. Tamam mı abi? Yayınla.
2 sene içinde Türkiye Amerika'ya geçecek.
Geçecek abi.
Geçmese ne diyeceğim? Ne yapacağım?
O zaman da gör abi, CHP gelmesin. İnsanlar sokak bak, CHP gelmesin abi bu ülkeye. CHP'nin bu dünyadaki bu ülkeye tek zarar veren insan CHP'dir. Ben bu kadar söylüyorum, bu kadar ettim. Ben sonuna kadar da milliyetçi bir insanım.